Merkez Bankası üzerine düşenlerin hepsini aşağı yukarı yaptı. Belki yatırım yapılabilir seviyeye daha henüz bu sene içinde ulaşamayız 2024'te ama çok bir kademe altına kadar aynen gidebileceğimizi düşünüyorum.
Belki bir kademe altına en azından gelebiliriz.
Şu anda böyle bir faiz varken kurda kalmanın gerçekten hiçbir manası yok. Artık geçmişteki yaşadıklarınızı unutun. Bugün faiz var. Haziran, Temmuz gibi hani acaba tekrar bir memur zammı olacak mı, olmayacak mı? Bunlar konuşulabilir bir risk ama ben olmayacağını düşünüyorum. Ben hızlı bir düşüş yaşayacağımızı düşünüyorum enflasyonda. Yani şu en tepeyi gördükten sonra.
Oksijen TV Finans Sohbetleri ile karşınızdayız. Her zamanki gibi İstanbul Portföy Yönetici Ortağı Tufan Deriner bizlerle. Tufan merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Türkiye biraz zor, biraz da meşakkatli bir süreçten geçiyor. Bunu söyleme sebebim de Amerika temasları. Artılar var, eksiler var ama belli ki olumlu anlamda yol kat edebilmişiz ki işte son birkaç haftadır kredi derecelendirme kuruluşları, işte Citibank ve bir sürü fon yönetim şirketiyle orada görüşmeleri devam ettiriyoruz. Neler söylersin? Bu temaslardaki ana motivasyon ne ve nereye evrilir?
Ya şöyle esasında sence bence hani burada programları yapmaya başladığımızdan beri düşündüğümüz aşağı yukarı her şey esasında gerçekleşiyor. Yani nedir bunlar? İşte sonuçta çok yıpranmış bir ekonomi ve bu yıpranmış ekonomiden sonra artık tekrar hani normalleşme süreci dediğimiz bir sürece dönüş. Her şeyin yavaş yavaş olacağını söylediğimiz bir süreç ne yazık ki. Yani bu hırpalanmanın etkisini bir anda düzeltme şansınız yok. Bunu bir anda düzeltmenin tek yöntemi ya IMF gibi ya da böyle çok ciddi bir yerden böyle hani tek seferde 100 milyar doların üstünde bir para girişini sağlayıp da bir programla olabilse belki hani o olabilirdi. Ama o yöntemin izlenmeyeceği bir ortamda da yavaş yavaş bunun olacağı çok net. Şimdi Merkez Bankası üzerine düşenlerin hepsini aşağı yukarı yaptı. Özellikle de bence bütün kırılım noktası bence esas bazı şeylerin iyileşmesinde seçim öncesinde ezber bozup o seçim öncesindeki 5 puanlık faiz arttırımının bence psikolojik de çok ciddi bir esasında bir etkisi oldu.
Kredibilite kazancı oldu aslında.
Aynen. Ve bu süreç içinde de hani en üstten en alta kadar hani böyle bir aradan da pek bir çatlak ses geldiğinde bugüne kadar açıkçası duymadık. İşte geçenlerde Cumhurbaşkanı'nın işte hani tasarruf yapacağız söylemi. Bütün bunları ister istemez hani yabancı yatırımcı ve yerli yatırımcı da bunların hepsini bir şekilde olumlu algılıyor. Çünkü hani bu yaşananların ardından ne yazık ki bir acı reçete olmadan ekonominin rahatlama ihtimali hani bizim bildiğimiz kadarıyla böyle bir imkan ne yazık ki söz konusu değil. Şimdi bunlar uygulanmaya başladıkça yavaş yavaş da yabancının hani Türkiye'ye karşı olan ilgisi artmaya başlıyor. İşte Mehmet Şimşek'in de belirttiği gibi Hani çok ciddi ilgi vardı diyorlar.
Hı hı.
Ondan sonra o ilgiyi biz de görüyoruz. Şu anda hani Türkiye'de bayağı portföy yöneticilerinin, yurt dışından gelenlerin hani Türkiye'ye geldiğini sıklıkla görüyoruz.
2 milyar doları da aştı bu yılbaşından itibaren yabancı girişleri zannediyorum ki.
Evet, yani daha da bence hani daha bir şey değil bence bu.
Hı hı.
Hani son dönemde bence esas rezervlerde çok ciddi bir toparlanma var. Hani şey sonrasını alırsak eğer, seçim sonrası dönemi alırsak tabii öncesinde çok ciddi bir hırpalanma vardı o tarafta ama sonrasında hani rezervlerin de artık yavaş yavaş toparlamaya başladığını görüyoruz. Kurun zaten hani durumu ortada. Dolayısıyla hani bu normalleşme sürecinde artık geldiğimiz CDS'imizin geldiği nokta. İşte ben dedim ya hani bu sene en az ben 6 tane not arttırımı bekliyorum. Yani 6 taneden kastım hani farklı farklı kuruluşlardan en az biz bu sene içinde 6 tane göreceğiz.
Hı hı.
Belki yatırım yapılabilir seviyeye daha henüz bu sene içinde ulaşamayız 2024'te ama çok bir kademe altına kadar aynen gidebileceğimizi düşünüyorum.
Belki bir kademe altına en azından gelebiliriz.
Hani ondan sonrası birazcık daha bir şeyler isteyecektir o yatırım yapılabilir seviyeye gelmemiz. CDS'lerimizin geldiği nokta itibariyle hani zaten bu not arttırımlarının olmayacağını düşünmek bence çok artık kesin olacak gibi ben hani o gözle bakıyorum. Bütün bunlar ister istemez hani piyasa açısından çok olumlu bir bence ileriye dönük bir etki yaratacak ama hala kolay değil. Evet, KKM falan azaldı hani ama hala daha kat etmemiz gereken bir yol var. Yani 140 milyar dolardan 70 milyar dolarların altına doğru sarktık. Ama hala orada yatan bir 70 milyar dolar var. Bunlar ister istemez bir geçiş anında da hep problem yaratıyor. Bence faiz istenen yere geldi. Dolayısıyla hani bu ilginin olmasını esasında ben çok normal karşılıyorum. Çünkü yatırımcı da şunu arıyor, yabancı yatırımcı bir hikaye arıyor. Ve Türkiye'nin de bir dipten dönüş hikayesi var yani şu anda. Hani bunu hep ben bunu daha evvelki zamanlarda hani ne olacak Türkiye ekonomisi diye konuşurken Türkiye ne yazık ki bir hikaye yaratmakta hep zorlanıyordu.
Hı hı.
Seçim süreçleri, yaşananlar, işte o dönemdeki böyle popülist kararlar, bütün bunlar oldukça açıkçası çok kolay değildi yani. Hani bir türlü ekonomi istenilen yere gelemiyordu. Şimdi bu kararlılıkla eğer bu politika uygulanırsa dediğim gibi yani zor bir bence bir en azından bir önümüzde bir 3-4 ayımız var. Ama ondan sonrasında yavaş yavaş ben rahatlamanın geleceğini açıkçası düşünüyorum ve ondan sonra da esas çok ciddi bir yabancı para girişinin de ondan sonra olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi yatırımcılar tabii ki kötü anılar sebebiyle daha duygusal bakıyorlardı ve senin döviz aleyhine pozisyonlanma önerilerin çok fazla eleştiriye maruz kaldı bu süre boyunca. İşte sonrasında hatta Tufan Bey şimdilik haklı çıktı gibi ama seçim sonrası bir de siz görün deniliyordu.
Hı hı.
Gördük, hala kur stabil.
Ki seçim sonrası esasında daha da sertleşti yani kurun stabil kalması.
TL lehine hareket.
Tabii TL lehine hareket ondan sonra daha da çünkü faizin yüksek olduğu bir nokta neredeyse ayda %5 faiz alıyorsunuz.
Doğru. Hatta çok özür dilerim. Fonlamayı 50'lerden de 53'e çektiği için, politika faizinden de üstünde fonladığı için seçim sonrası daha da mevduat faizleri yukarı geldi.
Tabii canım. Aynen.
Şimdi 57'leri bir ara gördüğümüz hala o civarlarda mı hani çok şey değilim ama hani 57'leri 58'leri bu rakamları biz hani mevduat tarafında gördük. Dolayısıyla hani şu anda böyle bir faiz varken kurda kalmanın gerçekten hiçbir manası yok. Yani hani biz eskiden faizler 20'lerdeyken tabii ki de kurda kalmanın hani bir manası vardı. Sonuçta neredeyse zaten Eurobondlardan o günkü koşullarda %10'ların üstünde getiri de sağlayabiliyorduk. Hani %10 dolar getirisi varken %20 TL getiri olması, hatta dönem bir çok kısa bir süreçte döviz faizinin TL faizinin üstünde olduğu bir süreci bile yaşamıştık yani. Şimdi böyle bir ortamda kimse dönüp de esasında TL'ye geçmemesi çok normaldi. Ama şu anda da bence tam tersi bir
Keza bizim de değil mi pozisyonlanmamız hep döviz ağırlıklıydı, Eurobond ağırlıklıydı.
Tabii canım şu anda hiç döviz tarafında hiç pozisyonumuz yok ondan sonra ve olanları da hep yani artık geçmişteki yaşadıklarınızı unutun. Bugün faiz var. Yani benim faizi hep şöyle yorumluyorum ben. Faiz hata kaldırıyor.
Hı hı.
Yani bu ne demek? Bugün kur %5 develi olsa zaten siz TL'de de aynı parayı kazanıyorsunuz. Dolayısıyla bu hata affetme olayından dolayı hani her zaman TL'de kalmanın ben açıkçası bu süreçte daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Şimdi daha önceki yayınlarda demiştik ki mevcut ekonomi yönetimi gerçekten kanının son damlasına kadar kur stabilizasyonu sağlayacak. Şimdi yeni bir motto var. Ben bu son bir haftadır yaptığım temaslarda özellikle Amerika'da neler konuşuldu, nasıl sözler verildi, biraz işte hem Hazine hem Merkez Bankası tarafıyla konuşmaya çalıştım. Yabancılardan da hatta bunun teyidini aldım. Bu sefer de enflasyonla ilgili yeminliler belli ki Tufan. O da şu, merak ediyorum senin görüşünü. Mesela rezervlere ilişkin kurun stabil olduğu yerlerde, piyasada satış geldiği yerde aslında Merkez Bankası alabilir. Yani döviz rezervlerini böyle bir dönemde daha da güçlendirebileceği pozisyonu var, olanağı var. Ama çok da agresif döviz almak istemiyor piyasadan. Bunun sebebi de döviz alırsa piyasaya bir TL verecek. Ve bu verilen TL de sonuçta gün sonunda enflasyonist etki yaratabilir. O yüzden Merkez Bankası Amerika'da yatırımcıların o rezerv sorusuna da öyle cevap vermiş. Yani biz ne yapıp edip yani kuru kontrol edeceğiz, yeminliyiz diyoruz. Bunun sebebi de kuru umursadığımız için değil. Ana hedef enflasyonu kontrol etmek, çıpalamak. O yüzden de ekstra TL likiditesi vermeyi hiçbir şekilde istemiyoruz. Kurun zıplamasına müsaade etmeyeceğiz. Ve hatta işte Bakan Şimşek de, Sayın Şimşek de demiş ki mali para politikası eşgüdümü sorusuna bırakın eşgüdümünü, mali politika para politikasına hizmet edecek demiş. Ve bunlar çok önemli açıklamalar.
Aynen. Yani zaten esasında bizim de düşündüklerimiz, yapılması gerekenler, ondan sonra hep konuşulanlar zaten aşağı yukarı bunlardı.
Hı hı.
Tabii rezerv çok önemli ama senin de söylediğin gibi yani bir yandan sıkılaşırken bir yandan piyasadan döviz alıp TL'yi vermek o da bir esasında sıkılaşmayı çok ciddi bir şekilde bozan bir şey. Ama ben ona da bir formül bulabileceğini düşünüyorum belli bir noktadan sonra. Belki bir yerde bir bonoyla gelebilir. Yani bence çok önemli. Hani o piyasanın ben açıkçası böyle çok aktif bir şekilde çalışmasını istiyorum. Yani hani bono piyasası bence esasında son 5-6 yıldır biz onu bayağı bir kaybetmiştik ama Piyasanın esas nabzını tutan, esas ne olacağını gösteren bence en önemli piyasanın ben her zaman tahvil piyasası olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla biz şimdi yavaş yavaş o tahvil piyasamızı yavaş yavaş kazanmaya başladık. Yani biz bile artık yavaş yavaş bono alıyoruz, satıyoruz. Yani bir işimiz haline gelmeye başladı.
Tekrar likit hale gelmeye başlıyor.
Aynen, ama hala yeterli değil. Birazcık daha likit hale gelebilirse eğer önümüzdeki dönemde bence ekonomi açısından da ben çok faydalı olacağını düşünüyorum. Belki de TL'yi çekmek açısından da hani güzel bir enstrüman olabilir önümüzdeki dönem açısından.
Enstrüman.
Ama dediğimiz gibi hani bütün bu yapılanlar, bütün bu açıkladıkları şeyler esasında sonuçta herkesin hoşuna gidiyor. Ve yatırımcıların esasında Türkiye'ye yatırım yapma noktasında da birazcık iştahını kabartıyor. Dolayısıyla hani bir para akışının devam etmesi, bütün bu senin özetlediğin çerçevenin içinde sanki çok olası gibi duruyor. Ta ki bir hata yapılana kadar. Tek üzücü, tek şey hani üzücü olan şey çok fazla hata yapma şanslarının olduğunu düşünmüyorum. Yani bugüne kadar seçim sonrası dönemde bence hiç hata yapılmadı. Hani hata yapmadan bir şekilde yani her yerin kontrol altında, yani üst yönetimle herkesin birbirine uyumlu konuşması, her şeyin uyumlu gitmesi, bence bütün bunlar pozitif. Hani burada belki bir Haziran, Temmuz gibi hani acaba tekrar bir memur zammı olacak mı, olmayacak mı? Bunlar konuşulabilir bir risk ama ben olmayacağını düşünüyorum. Hani olmayacağını düşünen taraftayım. Ama onun dışında böyle çok da Türkiye'nin üstüne gelebilecek yakın vadede bir risk de açıkçası göremiyorum. Yani rutin biz bu programı eğer düzgün bir şekilde devam edersek sanki her şey iyi gidecekmiş gibi duruyor. Reformlar önemli. Yani bizim o tarafta artık böyle birazcık daha işte maliye politikası evet hizmet edecek ama bir yandan da hani o tarafta da bir şeylerin olumluya gitmesi gerektiğini açıkçası düşünüyorum. Tasarruf çok önemli. Yani hani o tarafta eğer o taraf bir de bütçe denkliği sağlanabilirse ki cari açığı da çok ciddi bir şekilde geriye çekmiş durumdayız. Türkiye'nin o zaman bir finanse etmesi gereken doğru düzgün bir cari açık da kalmayacak. Tabii bunlar olduğu zaman işte ister istemez sizin para ihtiyacınız olmuyor ve her şey daha rahat yolunda yürümeye devam ediyor. Bir KKM'den inşallah bir temizleyelim o tarafı. Hani o da bitsin. Ondan sonra onun üzerine artık çok fazla bir risk kalmıyor. Buradaki tek şey şu. Her şeyin çok dengeli ve kontrollü yapılması lazım bundan sonraki dönemde. Çünkü hala yatırımcıların aklında bir ne zaman ben dövize tekrar kaymalıyım sorusunun ona hiçbir şekilde altyapıyı hazırlamamak lazım. Çünkü herkesin hala ne kadar TL'de de olsa tedirgin bir yatırımcı esasında bu tarafta söz konusu. Dolayısıyla hani hata yapmamak o yüzden önemli diyorum. Çünkü hata yaptığınız zaman herkes hızlı bir şekilde dolara dönebiliyor yani. O tekrar önümüzdeki dönemdeki risk, swapların açılmamış olması bence hala Birazcık Türkiye'nin bugün koşulları itibariyle hani doğru yapıyorlar diye düşünüyorum. Ondan sonra
Sanıyorum ki son çeyrekte belki, o da belki mesela ben bu yıl açılmasını bekliyordum ama en azından kaynaklar diyor ki bu yıl biraz zor.
yani ben de öyle duyuyorum ama yavaş yavaş belki hani kademeli kademeli bir şekilde swaplar da açılacaktır. Yani o swapları karşılayabilecek Merkez Bankası güce eriştikten sonra, rezervlerimizi belki birazcık daha yerine koyduktan sonra, program kendini belli ettikten sonra, işte enflasyon geri geldikten sonra o zaman belki daha rahat bunlar yapılabilir ama bugün için bence hani doğru olanın gene o tarafta birazcık daha swap tarafında temkinli gitmenin doğru olduğunu düşünüyorum. Bir de senin söylediklerinden hani %100 katıldığım tek şey şu. Bunu çok uzun zamandır zaten seninle söylüyoruz. Birinci hedef enflasyon. Yani bu enflasyon olduğu müddetçe hiçbir şeyin doğru gitmesi, ekonomik metriklerin yani böyle düzgün yerine oturması kesinlikle mümkün olmuyor. En azından bir artık o aşağı doğru inen ivmeyi bir şekilde bizim görmemiz lazım. Ben hala yıl sonu hedefim olan şeyi koruyorum, 40'ı koruyorum ondan sonra ve hala da şey tarafındayım. Hani olumsuz risklerden çok olumlu risklerin daha fazla olduğunu düşünüyorum. Bizi bozabilecek şu anda gördüğüm tek bir etken var. O da şu, yurt dışında hala özellikle Amerika'da yapışkan bir enflasyonun hala olduğunu görüyorum. Hani o da muhakkak bizi tabii ki de etkileyecek yani önümüzdeki dönem açısından ediyoruz yani.
Dışarıdan bir enflasyon ithal ediyoruz çünkü.
Çünkü o da
Yani kuru kontrol etsek de o da çok sorgulanıyor. Mesela otomotiv fiyatlarının artmaması lazım. Kur stabil. Hayır, çünkü yurt dışında da otomotiv fiyatları artıyor. Dolayısıyla hani orada yükselen fiyatı sizin kurunuz flat bile, yatay bile kalsa size fiyat artışı olarak geliyor.
yani işte bütün bunlar hep bir etken ama bence şu anda her şey çok iyi yönetiliyor ve kontrol altında. Hani neyin nereden sorun yaratacağını farkında ve dediğim gibi yani yavaş dayı her şeyin yavaş yavaş kademeli olarak gidiyor olması da bence bizim sağlam adımlarla ilerliyoruz. Yani ana fikrimizde bence çok değişiklik yaratabilecek bir şey yok. Sadece her geçen gün birazcık daha olumluya gittiğimizi söylemek açıkçası yanlış olmaz.
Ben bu arada nacizane bu yıl sonunda seninle daha önce de konuşmuştuk. Gerçekten KKM'de ve dövizde çözülmenin hissedilen enflasyon mevduat faizine yaklaştığı zaman olacağını düşünüyorum. Çünkü hala şu an %60'lar 70'ler elbette beklenen enflasyon dediğin gibi 40'larda mevduatın çok çok altında. Dolayısıyla mevduat cazip ama bizim gibi finans profesyonelleri için. Ama Moody ile konuştuğunuzda illa şu anki cari enflasyona bakıyor. O yüzden sanki asıl çözülme biraz daha oralarda olabilir.
Oralarda olacak. Oraya da çok uzak değiliz. İşte 3-4 aylık bir sürecimiz var. Ondan sonra hani ben hızlı bir düşüş yaşayacağımızı düşünüyorum enflasyonda. Yani şu en tepeyi gördükten sonra önümüzdeki ay, ondan sonra artık yavaş yavaş böyle çok hızlı bir geriye gelmenin ben tahmin ettiğimizin ötesinde bir geriye gelmenin açıkçası olacağını düşünüyorum.
Peki programın sonunu şununla kapatmak istiyorum izninle. Biraz sıcak paranın detayları ve Borsa İstanbul'u Aynı zamanda tahvil piyasasını, yani işte sıcak paranın geleceği sermaye piyasası enstrümanlarını nasıl görüyorsun? Bunu soracağım. Çünkü swaplarda az önce sen belirttin. İşte tarihte en yüksek galiba bir ara 60 milyar doların üzerine kadar çıkmıştı ve o zaman ağırlıklı yabancı vardı bu piyasada.
Hı hı.
Şimdi yaklaşık 10-12 milyar dolarda swap'tan geçen işlemler ve bu 10-12 milyarın da büyük bir çoğunluğu Türk tüzeller, Türk şirketleri, işte kurumlar, yabancı yok denecek kadar az, belki bir iki milyar dolar var diyorlar. Şimdi swap'la onlara TL vermiyoruz. O zaman nasıl gelecekler Türk borsasına ya da işte tahvillerde real money görecek miyiz ihalelerde?
İşte zaten birazcık yavaş olacak dememizin sebebi o. Yani buraya bayağı parayı, kurunu bozduracaksınız ondan sonra ve karşılığında bir TL alıp burada yatırımınızı yapmak zorundasınız. Ya başka bir yöntem açıkçası şu an için işte bence o da bir yanılgılardan bir tanesi.
Bu seviyeden dövizini bozar mı?
Ben eğer bu tarafta gerçekten inanılan bir program, yukarı gidecek bir borsa ve hani olumlu bir seyir varsa o taraftaki kurun buradan %2 yukarıda olmuş, aşağıda olmuş çok kritik ve önemli bir şey ifade etmiyor. Çünkü yabancı yatırımcı buraya geldiği zaman, hani ben konuştuğum için söylüyorum bunu. İki tane baktığı şey var. Bir, kur stabil olacak mı önümüzdeki dönemde? Bunun cevabı evet. Borsa iyi olacak mı? Evet, iyi olacağını düşünüyorum bu programdan dolayı vesaire vesaire. Dolayısıyla hani yabancının gelmesi açısından esasında çok sıkıntılı bir durum yok ama pozisyon büyütme açısından bence birazcık daha temkinli bir şekilde girecekleri için bu para girişlerinin yavaş olduğunu görüyoruz. Ama yani bence hani hesaplanan da esasında bu yönde olacağı tarafında. Şimdi yavaş yavaş işte şey kalktı, bankaların o tahsisin kalkması bonoların üstünde. Şimdi bonoların faizlerini biraz yukarı aldı. Yukarı aldıktan sonra talep geldi. Şimdi biraz aşağı geliyor. Orada da bir denge bence oturacak. Bankalar yavaş yavaş istemedikleri bonoları bıraktıkça daha çok oyuncu geleceğini düşünüyorum ve o likitte arttıkça da orada da aktif bir piyasanın oluşacağını düşünüyorum. O oluştuktan sonra da bence daha fazla yabancı gene gelmeye devam edecek oraya.
Peki Türkiye borsasının önünde bir sudden stop riski var mı büyüme açısından? Yani böyle keskin, sert bir büyümede ivme kaybı.
Şöyle düşünüyorum. Yani bilançolarda bir böyle bir hafif bir hırpalanmayı görüyoruz şu anda. Ama hani ben mesela hep borsadaki beklentim 2.7 dolarla 3 dolar arası hareket eder diyordum. En son Merkez Bankası'nın o 5 baz puanlık seçim öncesindeki arttırımından sonra böyle işte dedim ki artık 2.8 ile 3.1 arasında gider gelir. Yani bu sudden stop'tansa ondan sonracığıma yani böyle bir hızlı ekonominin durmasındansa gelecek olan paranın kuvvetinin daha fazla ve endeksleri daha hızlı yukarı taşıyabileceğini düşünüyorum. Yani şeye geldiğiniz zaman işte o 3.1'lere falan geldiğiniz zaman artık herkes buradan nereye gidecek diyebilir. Ama 2.8'in altına da inmesi mümkün değil. Çünkü herkes orada bir şekilde ileriye dönük beklentisi, evet, 310 dolar aynen öyle.
Bugünkü BIST 100'de 280 dolar, işte 310 dolar.
Yani oralara geldiği zaman beklentisi bir anda para kazanacak beklentisi oluştuğu için Endeksin de kesinlikle geri gelme ihtimalini, yani böyle sert geri gelme ihtimalini kesinlikle görmüyorum ama yılın ikinci yarısından sonra da ciddi bir rally bekliyorum.
Peki yılın ikinci yarısı için bir portföy sepetinde yaklaşık bir yüzde paylaşır mısın? Elbette herkesin riskine göre değişir ama.
Ya benim şu andaki düşüncem şu, hani dövizi kullanmayı hiç düşünmüyorum hala.
Hı hı.
Dolayısıyla hani şu anda böyle 60 faiz 40 borsa gibi hani gitgelleri birazcık değerlendiren bir yapının içindeyiz. Ama bence herhalde seçim sonrası, yani şeyden sonra, ikinci yarıdan sonra bence artık %60 belki de %70 borsanın olduğu.
Şu an biraz 50-50 gibi. Giderek borsanın ağırlığı artabilir.
50-50 gibi ama yani birazcık daha böyle faizin daha şey olduğu, geri çekilmelerde tekrar hisse aldığımız, kendimizi böyle yarı yarıya getirdiğimiz bir noktada olabiliriz.
Hı hı.
Ama yani zaten hep bunu çok uzun zamandır söylüyorum. Piyasada zaten aşağı yukarı hep o yönde hareket etti.
Doğru.
Ama yılın ikinci yarısından itibaren de böyle bir artık buradaki o alışların da birikmesiyle beraber daha kuvvetli bir piyasa bekliyorum.
Dövizciler için altın biraz önerir misin portföylere?
Ya şöyle, altın bu sene için bence enteresan bir enstrüman. Benim çok sevdiğim bir enstrüman değil. Ama hani böyle birazcık da işte dövizim olsun, altını seviyorum diyen yatırımcılar için portföylerde %5 bulundurulabilir.
Hı hı.
%5 şey de bulundurulabilir. Yani kripto tarzı varlıklar da birazcık hani portföyde bulundurulabilir.
Hı hı. Doğru.
Ben o tarafın...
Bu Bitcoin yarıya indi bu arada, biliyorsundur belki. Yani arz, Türkçe mali arzı çok düştü.
Evet.
O yüzden bayağı da istikrarlı gidiyor orası.
Aynen o tarafta ben bir hani özellikle bu ETF'lerin gelmesiyle beraber birazcık oranın hani artık daha denetlenir bir hale gelmesi ya da güvenilir yatırım yapılabilme ortamı sunulmasından dolayı ben önümüzdeki dönemde hani o tarafta da açıkçası iyimserim ama bunların bence hiçbir şekilde portföyün %5'ini geçmesini çok hani doğru bulmuyorum ama risk almak isteniyorsa tabii ki de yapılabilir.
Doğru. Anladım.
Hani benim bugün gördüğüm TL faiz gerçekten çok az riskle çok ciddi bir getiri sunuyor. Aynı şekilde de borsadaki ucuz şirketlerde aynı temayı bence sunduklarını düşünüyorum.
Tufan, çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için. Finans sohbetlerini burada noktalıyoruz. Önümüzdeki haftalarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.